Otobüsün mü altında kaldı? Nasıl oldu?
Otobüs devrilmişti. Kayarak geliyordu. Orada işte birisi bağırdı bir araba daha geliyor diye. Ben de kendimi bariyerden dışarıya attım. Muhtemelen bariyerin üstünde kayıp ambulans üstümüzden geçti işte.
Doğru. Kazayı hem gördün hem göremedin tabii ikinci bu durumda.
Yok. Yaralıyı çıkarıyorduk. Ağır yaralı biri vardı. Onu çıkarttık.
İlk kazada.
Evet.
Geçmiş olsun.
Abi ben de tam hatırlamıyorum da önümüzde zaten kaza vardı. Sağlık ekipleri o diğer arabaya müdahale ediyordu. Herhalde bu diğer araba yok mu kaza yapan araba? Onun deposu yağ kaçırmış, patlamış ne olmuş? Bu da frene basa onlara dalıyor. Zaten onlara vuruyor, çarpıyor. Bu da devriliyor. Valla benim bilincim kapalı değil. Ben kendim çıktım otobüsten. Direkt çıktım kenara gittim. Öyle diğer arkadaşlar da sağlık ekipleri geldi. Onları çıkarttı.
Ben yatıyordum.
Yatıyordunuz o sırada.
Hı hı. Bir şey görmedim.
Otobüs normal yolunda ilerliyordu.
İlerliyordu. Bir baktım sarsılmaya başladı. Yerde sürüklene gittiğimi hatırlıyorum. O da başka bir şey hatırlamıyorum.
Yani sarsıldığını hatırlıyorsunuz. Ondan sonrasını hatırlamıyorsunuz. Nereden geliyordunuz yolculuk ne?
İstanbul'da.
İstanbul'dan geliyordunuz. Peki, geçmiş olsun.
Sağ ol.